Evet dostlar. Makyajlı Insignia testinden herkese merhaba. Bu giriş Hakkı Alkan girişi oldu ya. Dostlar deyince bir <laughs> hakikaten dün Hakkı'nın videoyu izledim, ondandır galiba. Porsche ile gazlıyorlar falan. Ben bir gün Hakkı'yı alıp bir sağlam bir gazlamamız lazım Hakkı senle. Bir yaşaman lazım o hissiyat. G-Force'u hissetmen lazım. Sadece 0-100'le olmuyor bunlar. Seni arayacağım. Güzel bir testle geleceğim sana. Makyajlı Astra'yı da çektik. Şimdi sıra geldi makyajlı Insignia'ya. Bence bu iki model PSA birlikteliğinin böyle o arasında kaldı. Şu an ne PSA ne Opel, tamamıyla PSA'ya bir geçiş olduğunda çok daha mutlu olacak marka bence. Şimdi Insignia'yı çok sevdiğim bir otomobil. Astra'yı da seviyorum. Ama Astra mesela makyaj yetersiz gelmişti bana. Şimdi Insignia'da da çok bir şey yok aslında. Farlarımızda ufak bir modifiye var. LED'ler arttırıldı 80. Ya farlar çok başarılı. Mesela Astra'nın LED farından daha başarılı. İzlemesi bile zevkli karanlık yolda. Böyle topluyor, karartıyor, öndekini karanlık tutuyor, yanları aydınlatıyor falan. Farlar harikulade. Gerçekten çok iyi. Izgarada ufak bir değişiklik oldu. Arka tamponda ufak bir değişiklik oldu. Genel olarak silüeti aynı otomobilin. İç mekanda ekranımız büyüdü. Astra'da olduğu gibi. Şimdi bu renkli güzel ama mesela bu Opel Adam'ın olsaydı bu renkli ekran daha güzel olurdu. Arabanın o ağır havasına bu renkli cicili bicili çok olmadı bence. Astra'da da aynısını dedim. Astra'ya daha çok gidiyordu. Sonradan alınan Android tabletler gibi his uyandırıyor bende. Grafikler, buradaki renkler falan. Hani sanki sonradan takılmış gibi. Bu arada sökeyim mi? Sökeyim. Bak bu anı 4 gündür bu anı bekliyorum. <laughs> Çünkü 4 gündür kullanıyorum. Arabayı tanıyorum. Arabayı deneyimliyorum. Bunu da çekime sakladım. Of, terapi. Şu an yemin ediyorum böyle hafifledim ve midemde gıdıklanma oluştu. Çok seviyorum jelatin sökmeyi. Kutu açılışı. İnşallah sıfır otomobil alırsak bir gün. Günün birinde öyle bir şey olabilirse kendi jelatinlerimi de kendim sökeceğim. Cart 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 diye. Ekranın kullanımı kolay. Navigasyonu var. Android Auto'su var. Tık bağlanıyorsun. Apple CarPlay var.
Radyosu falan, ses fena değil. Ses güzel aslında. Bose ses sistemi var. Ses güzel. Şimdi şey yapmayayım. Koltuklar çok rahat. Koltuklar gerçekten çok rahat. Zaten Opel koltuk konusunda biliyorsunuz hep uğraşıyor. Ve hep rahat ortopedi profesörleri tarafından onaylanmış, çalışılmış koltukları sunuyor tüketicilerine ve bu pazarlama değil. Gerçekten ben lansmanda o doktorlarla da görüşmüştüm. O koltukların kesitlerini de incelemiştim. Koltuk süngeri, dolgusu, dizaynı, ergonomisi çalışılıyor ve gerçekten oturumu çok rahat. Sürüş, görüş gerçekten çok iyi. Bu direksiyonu da seviyorum. O bu yeni makyajlarda gelen, bir öncekinde de vardı. Bu direksiyon çok güzel. Tam güzel, sportif, iyi bir direksiyon. O eskilerdeki tek düze gelen, Allah'ım ondan kurtuldular, iyi oldu. Ama yine de insan iç mekanda ya daha yenilik bekliyor. Çünkü şu anda bunun ilk çıktığından sonra teknoloji hızla ilerledi. İç mekanlar gelişti. Biraz daha heyecan lazım bence. Opel'in çok sağlam bir kitlesi var. Ben de Opel seven kitleden biriyim yani. Çünkü sürüş kalitesi güzeldir. Ama bunda derslikten midir artık bilmiyorum. Biraz yol gürültüsünü fazla aldım. Yani hemen en büyük rakibi işte Passat'a kıyasla daha fazla yol sesi aldım ben. Belki de motordan mı acaba? <laughs> Çünkü Astra'da olduğu gibi 1.5 3 silindirli 122 beygirlik 285 Nm'lik dizel motoru var ve çok sarsıntılı. Bu motoru çok sevemedim ya. Bak şimdi stop edecek. Bak bir de çalıştıracağım. Sarsıntılı çalışıyor. Böyle ekonomi kasmaya çalışıyor. Fena yürütüyor aslında arabayı. Kötü değil. Az yani, yakışı da normal. Geleceğim oraya ama şimdi o benzinlileri, sessiz benzinleri falan kullanınca bu çok yadırgadım. Gar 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 gar. Yani bayağı ses geliyor içeri. Baksana böyle. Süspansiyon konforu olarak uzun engebelerde güzel ama çok fazla ütülemiyor keskin yerleri. Özellikle arkası. Yani bugün her zaman geçtiğim bir yerden geçtim. Keskin bir yer. Orada bir vurdu böyle. Hani bu segmentte beklemezsin o vurmayı. Ki bunun bir arka bağımsız süspansiyon kolları var. Kolları böyle delmişler. Ağırlık azaltmak için. Uzaktan o kadar güzel gözüküyor ki anlatamam size. Bayıldım o detaya yani. Hatırladığımdan daha az törpüleyen bir karakter var makyajlıda. Ben Avrupa'da, Almanya'da kullanmıştık galiba. Vagonunu kullanmıştım. Vagonu harikaydı bu arabanın. Orada aslında daha detaylı da işte bagajından falan bahsediyorum. <laughs> Bagajı devasa. Skoda Superb gibi neredeyse. Hatta belki yakındır. Arka diz mesafesi çok iyi.
Benim boyum 1.76, bacak bacak üstüne atabiliyorsun. <laughs> Geçen gün de Tiguan testinde koltuk bana göre ayarlı diyorum, arkada gösteriyorum. Sonra anlatırken yer açılsın, rahat anlatayım, siz de rahat görün diye koltuğu geriye alayım diyorum. Abi hani boyuna göre ayarlıydı falan. Ya var ya, yani diyecek bir şey bulamıyorum bazen. Allah'tan sıkı takipçiler hemen şöyleydi böyleydi, onlar cevap yazıyor benim yerime. Mesela 60-70 ile gidiyorsun, böyle bir hızlandırmak istiyorsun. Bir gitmek istemiyor başta. Hani iyice bastığında artık iyice kökleyeceksin ondan sonra. Torku iyi ama. 3 silindir ya, dizel olunca da bir hırıltı geliyor. Ama tabii çok büyük bir performans beklemeyeceksin. Uzun yolda falan böyle hani rampaya vurduğunda ya 2 litre dizel olsaydı ya da şöyle 180 beygirlik bir benzinlim olsaydı dersiniz. Fren hissiyatı güzel bu arada arabanın. Ki daha arabayı ilk ben aldım. 26 kilometredeydi. Bir fren rodajı yaptım. Başta çünkü iyi öpüşmemişti disk balata. Yani normal bir şey. Onları öpüştürdük. Şu anda fren pedal hissim gayet güzel. 8 ileri otomatik var. Aslında vites geçişleri gayet iyi. Ama bir kulakçık aradım ya. Kulakçık aradım yani. Bir de itince büyüyor. Çekince büyümesi lazım. 2000 devir 128. Astra'da çok hafif gelmişti direksiyon. Hiç Astra direksiyonu gibi gelmemişti. Bunun direksiyonu daha iyi geldi bana. Yani ne farklılık var bilmiyorum. Belki de yapısal olarak hiçbir farklılık yok ama arabanın ön düzen açıları, boyutu, ağırlığından dolayı bana hissiyatı daha iyi geldi Insignia'nın. Astra çok böyle yumuşak, boş gelmişti bana. Bu daha tok, daha dolu bir direksiyon. Ama o uzunluğun avantajını yol tutuşta falan hissediyorsun. Çok güzel viraja giriyor araba. Gayet güzel. Bayağı bir devir çeviriyor sen vites atmazsan. İç mekanda kablosuz şarjımız var. Kol dayama güzel. İki tane USB'si var. Burada bardaklığı var, güzel. Kapı içleri fena değil. Geniş, yani derin kapı içleri. Bir ama kaplaması falan yok dibinde. Direksiyon ısıtmamız var. Hız sabitlememiz var ama adaptif değil. Çarpışma ikazı. Mesela yakınlaşınca şey yapacak mı? Şöyle gazlasak.
Evet, çalıştı. Gelelim sonuca. Insignia'yı dediğim gibi seviyorum. Makyaj bir nebze olsun Astra'ya göre burada kurtarmış diyebiliriz. Ben yeni Astra'yı bekliyorum. Beklentim Astra'dan daha büyük. Insignia zaten o olgunluğu, tasarımı falan tatlı. İşte birkaç yenilikle 1-1,5 sene daha götürür. Ama yeni Insignia'yı da dört gözle bekliyorum. Fiyatlara gelecek olursak Exclusive 552.000, Ultimate 478.000 liradan başlıyor. Tabii opsiyonlar falan biraz daha artar o fiyat. Şu an tabii ciddi hani düşünüyorum o paraya 508 de var, Passat da var. Hani bütün rakiplerinden aslında alabiliyorsun o paraları. Ama donanımlar fark edebiliyor. Evet arkadaşlar, makyajlı Insignia incelememizden de böyleydi. Sizler ne düşünüyorsunuz Insignia hakkında? Makyaj olmuş mu olmamış mı, ne lazım? Ne istiyorsunuz görmek? Aşağı yorum olarak yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Batuhan Reis kızmasın. Arabayı da yıkatamadım. Bugün yılbaşı 31 Aralık. Her yer dolu. En az 5 araba sıra var yıkamalarda. Ne yapayım, yıkatamadım yani. Yokuşta mokuşta, uzun yolda pil full. Ne ya, ne? Belki gaza basmak istemezsin diyor motor. Bu da üstüme çıkıyor. Mesela 70 <laughs> bir anda anlatıma dönmek de zor Batuhan kardeşim.